Her kış grip görürüz, bu normal. Ama bu yıl tablo biraz farklı. İngiltere'den, özellikle Oxford Üniversitesi ve NHS kaynaklarından gelen raporlar mevsimin bir ay erken başladığını ve virüsün normalden daha agresif davrandığını gösteriyor. Neden mi? Bu yıl dolaşımda olan grip virüsü mutasyona uğramış bir alt tip. Vücudumuzun önceki yıllardan kalan bağışıklığını kısmen atlatıyor. Yani bildiğimiz virüs gibi değil, daha çabuk bulaşıyor ve belirtiler bazı kişilerde daha şiddetli seyredebilir. NHS bu nedenle ülkede bir nevi grip aşısı acil çağrısı yaptı. Çünkü sağlık sisteminin yükünün artmasından endişe ediyorlar. Oxford'daki Pandemi Bilimleri Enstitüsü'nden Profesör Christoph Fraser'ın verdiği bilgiye göre bu sezon son 10 yılın en sert grip dönemlerinden biri olabilir. Panik yok. Ama bilgi olmadan da koruma olmaz. Burada önemli olan risk gruplarının, yani yaşlılar, kronik hastalığı olanlar, bağışıklığı düşkün kişiler bu dönemde ekstra dikkatli olması. Grip virüsünün böyle erken ve hızlı başlaması önümüzdeki haftalarda vaka sayılarının daha da artabileceğini gösteriyor. Kısacası bu kış hafif bir grip sezonu beklenmiyor. Hijyene daha çok dikkat edeceğiz, kalabalık ortamlarda daha kontrollü olacağız ve vücudu güçlendiren basit günlük rutinleri ihmal etmeyeceğiz.